Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir içerikle daha karşı karşıyayız. Şu an siz bu videoyu izliyorsanız bilin ki bu bizim Neymar özel canlı yayınımızdan bir kesittir. Şu an bir yandan yanında Discord sesinden arkadaşlarım da bulunmakta.
Hoş geldiniz beyler.
Açıklama kısmında Discord sunucumuz var. Oradan Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Orada 260 kişiyiz. Sen yoksan bir eksiyiz. Twitch kanalımız da bulunuyor açıklama kısmında. Henüz orada 44 takipçiyiz. Ama ilerleyen zamanlarda yayın açmayı planlıyorum. Şu anlık YouTube'dan gelenler abone oluyor. Ve sizlerden son isteğim, kanala abone olup videoya like atıp zil butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Her gün saat 13.00'da yeni içeriklerle karşınızda olmaya çalışacağım.
Kanka ben çok ben sadece para alamadım. Sadece kupa aldım.
Ben direkt Fortnite'ı alamadım.
Aa bak bak bak. Kurt dişi topla. Bu event görevi değil miydi lan? Aa dur lan, kaç kurt geldi? Lan şeyim bitti. Yer misin sen şunu? Kanka senin mesajını okuyacağım. Okuyacağım ama şimdi değil. Matın bitmeyi değildi ya. Tamam, şunu da alalım.
Diyor ki bu sezon oyunda en sevdiğin ve en sevmediğin şey ne?
En sevdiğim ve en sevmediğim şey.
Aynen.
En sevmediğim vahşi hayvanlar oldu bir kere.
Benim en sevmediğim şey oldu ya.
Ben de sevmedim.
Yani özellikle şu kurtlardan nefret ediyorum.
Kurtlar Ay bence kurtlar daha ya.
Benim en sevmediğim şey
Dinozorlar daha dinozorlar daha feci yani.
Dur dur dur, ben şuralara Croft'u bir alayım da. 500'e aldım. Dur bak şimdi şöyle yapacağım.
drop var diyor bana.
SMG'yi sal. Aman ya, sen ne kurtsun, kafayı iyice taktın.
Geldi. Aa, geldi. Yayında drop yok bu arada.
İnatçı kurt.
Bir canı var lan.
Alan geldi. Medkit'im var. Sorun değil benim için. Şöyle şunu sıkıştırayım da seri bir şekilde. Bunları sıkıştırınca direkt oluyor zaten. Sorun olmazsa. Şöyle bir alana doğru gidelim de alan da Üsküdar'da ya. Bu ok harbiden çok OP ya. Çok OP. Çok rahat kullanabiliyorsun. Kaç kaç vuruyor alan? Şu aralıkta basmaya başlayalım, ne olur ne olmaz. Alana girdik sayılır ama çok yedik. Ya alandan uzak olmayaydı iyiydi. Şu Batman yayının mermisi bitti ya.
Ayakta
Ok mermisi ver. Harbi lan verdi. Aa, yanlış kullandım. Tamam. Bakacağım.
O değil de oğlum, bu vantuzlu yayın mesafesi çok az.
Kanka ama ne yalan söyleyeyim. Şu an haritada en OP olan şey.
Evet, o doğru.
Aman Allah'ım, adam var. Bana sıkar mı? Sıkıyor. Ya böyle bir rushlama çeşidi yok ya. Bu ildim yetmez ki.
Canın yok diyorsun.
Yakın mesafeye gelsin. Yapabileceğim bir şey yok çünkü.
Evet hadi lan, edit aç kanka. Koy kafasına. Çok iyi. Kaç oradan şimdi.
Mermim yok.
Sen hangi ben e-sporcuyum da şey yapalım ha. <laughs>
Şu medkit'i seri basmalıyım.
Tamam kanka. Şimdi
Aldım onu. Tamam tamam yetişti.
kanka çok iyiydi.
İyi aldık, iyi aldık. Batman yayı için mermi gelmiş mi ya? Şu arayı alırım. Tamam, bu böyle. Bu durumda yay için mermimiz var. Arenada bu yay harbi çok OP olur ama fazla kullanamazsın işte. 500 altın ya.
3 mermi kalmış. Yazı yazıyor orada.
Ya orada neden öyle oldu? Altımı koydum oldu. Heh, şurada mermi var.
Aga be, yine aşağı düştü oğlum, yazık lan.
Şurada mermi var zaten. Şurada da var. Bir medkitim var, ona göre hareket etmeliyim. Alan 1-1 vuruyor. Süresi olarak düşünürsem 20'de basacağım. Canım 20 olunca basacağım. Şimdi basmam en uygunu. Şimdi ikili vuracak çünkü alan. Aynen ikili vuracak. Şuradan bir basalım ya. Çok çok git.
Sardı, bayağı sardı.
Alan bana çok vurdu.
Harbi kötü oldu ya oğlum.
Olsun, iyi de yetiştik.
Balık tut.
Ateş var da onu halletmişler. Bu ne? İlkel tüfek. Hiçbir işime yaramaz.
Medkit var lan.
Basmadım medkit ya. Bu oldu. Şu an 2 kilimiz var.
Neyse.
Sorun yok ya. Alan sorun değil.
Sen yine de balık tut da.
Tamamdır, Batman yayını fazla kullanmayayım daha. 5 mermisi kalmış şurasında. Zaten alandayız. Son 8 kişi. Win almamız yok mu lan?
Win alırsın oğlum. Pus azıcık. Pus bir yere kanka. Benim de burada canım var. Kanka pus bir evin içine falan.
Kanka pusmayı pek fazla tercih etmiyorum. Oha!
Ne oldu?
<laughs> Böyle de bir komiklik oldu.
Al. Kanka, kanka.
Taradı ya. Full taradı. Olsun, yine güzel oldu, güzel oldu.